Herkese merhabalar arkadaşlar. Rusya'dayız. Krasnodar'dan Türkiye'ye doğru, İstanbul'a doğru yola çıktık. Az evvel de şurada Burger King'de bir şeyler yedik. Ve yaklaşık biz 4 gün içerisinde İstanbul'a ulaşmayı planlıyoruz. Normalde tabii bu kadar uzun değil ama biz biraz daha keyfi gezerek ve dinlenerek gideceğiz. Çünkü bizim bir de ufak çocuğumuz var. Haliyle biraz dinlenerek gideceğiz. Şimdi işin aslı Krasnodar'dan da 1-2 saat uzaklaştık. Fakat ilk molamızı verdik ve bugün de Vladikavkaz'a gideceğiz. Vladikavkaz üzerinden de Gürcistan'a geçeceğiz. Oradan da Türkiye'ye bakalım. Evet, Vladikavkaz'a az kaldı. Az derken yine bir iki saatimiz kaldı da. Bakalım. Yavaş yavaş gidiyoruz inşallah. Şimdi şeyi anlatayım size. Sınırdan geçmek için, tabii bir ülkeden bir ülkeye geçmek için sigorta yaptırmanız gerekiyor. Biz de şimdi sigortamızı Gürcistan'da yapacağız, Rusya sınırını geçtikten sonra. Çünkü her ülke kendi sigortasını kabul ediyor. Dolayısıyla biz de Gürcistan'dan alacağız sigortayı ki herhangi bir sorun yaşamayalım diye. Yani gitmeden evvel yaptırmak isterseniz eğer sigortanızı, girişte sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden siz de bence Gürcistan'a girerken yaptırın sigortanızı. Dolayısıyla işinizi garantiye almış olursunuz. Dün akşam Vladikavkaz'a vardık. Şimdi sabah erken saatlerde artık yeniden Gürcistan'a doğru yola çıkacağız. Birazdan sınırı geçeceğiz inşallah. Halen Vladikavkaz'da Gürcistan sınırına doğru, doğru ilerliyoruz. Bütün yol bugün böyle olacak. Virajlı ormanın içerisinden dağları aşacağız. Bakalım nasıl bir yol olacak ama sonuç olarak doğal güzellikleriyle çok güzel bir yer burası. Biz tabi daha böyle 1 Mayıs tatilinden önce yola çıktık ki kuyruğa pek takılmayalım diye. İnşallah da takılmadan sınırı geçeriz. Yollar hep böyle arkadaşlar. Tabi doğal olarak çok güzel ama sürmesi biraz zor, fakat Allah'a şükür iyi gidiyoruz. Birazdan da Rusya-Gürcistan sınırına ulaşacağız. Sağ salim geçersek inşallah size Gürcistan'da da yolculuğumuzu göstermeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi şu yukarıda karlar var herhalde, o yukarı kadar çıkacağız. Burası soğuk olacak, zor olacak yol ama yavaş yavaş geçeceğiz inşallah. Sınır öncesinde artık tırları böyle durdurmuşlar. Herhalde kontrol amaçlı. Normal araçlar geçebiliyor tabi. Fakat tırların uzun bir kuyruğu var.
Сейчас мы смотрим, где там,
Evet. Yani şöyle gördüğünüz gibi belki
посмотрим, где там.
5-10 kilometrelik bir kuyruk var böyle. Tırlar bekliyorlar. Ama Allah'a şükür normal araçları geçiriyorlar yani. Arkadaşlar sınıra 300 metre kaldı ama şöyle gördüğünüz gibi tırlar arkada, biz böyle yoğun bir araç kuyruğu var. Bakalım bu 300 metreyi kaç dakikada ya da kaç saatte aşacağız. İlerleyen bölümde bilmiyorum video çekebilir miyim ama eğer izin verirlerse çekeceğim, vermezlerse Gürcistan'a geçtikten sonra görüşürüz artık. Evet arkadaşlar, sınırı geçtik. Geçtik, yaklaşık 2 saat bekledik. Tabii ilk Rusya sınırını geçtik. Bakalım şimdi Gürcistan'a doğru gidiyoruz.
Почему мы не хотим?
Bu yol boyu gördüğünüz gibi zaten araçlar, tırlar, arabalar, herkes kuyrukta. Dönüş kuyruğu daha uzun. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burası da Gürcistan sınır kapısı kuyruğu. Biz de onu bekleyeceğiz galiba. Geldik Gürcistan sınırına. Bakın şurada Gürcistan bayrağı.
İnşallah burada çok sıra yoktur. Evet arkadaşlar, şimdi Gürcistan sınırını da geçtik. Gürcistan sınırı Rusya sınırına da nazaran daha kolay geçiliyor. Yalnız yolcular binanın içerisinden geçiyorlar. Şoförse arabayla birlikte gişelerden geçiyor, kontrolden. Ama sonuç olarak dediğim gibi Gürcistan'daki kontrol daha organize ve hızlı. Rusya'da biraz bekleyebilirsiniz ve Rusya'da da binanın içine falan girmiyorsunuz. Direkt araç içinden sizi alıyorlar kontrole ve kontrol ediliyorsunuz. Geçişte bu şekilde Rusya'dan Gürcistan'a. Şimdi Gürcistan'daki yolculuğumuz başlayacak. Batum'a kadar gideceğiz inşallah. Dediğim gibi biz toplamda 4 günde İstanbul'a varmayı planlıyorduk. Şimdi bugün ikinci günümüz ve bugünkü hedefimiz Batum'a varmak. Evet, Gürcistan'a başladık. Sigortamızı yaptırdık. Sigortayı siz de hemen sınırdan geçtikten sonra yaptırabilirsiniz. Her yerde var şu Strahovka yazan yerler bile mesela sigortacı her yerde yaptırılabiliyor. Kolay. Сколько стоит эта страховка?
65 лари.
Yani 65 lari bir sigorta yaptırmak.
Bir ay.
Bir aylık sigorta.
Нет,
65 lari de 100 doları 250 liraya bozdurduk. Yani 3'te 4'te 1'i desek 25 dolar gibi bir şey oluyor.
куда мы едем?
Bu şekilde yapılabiliyor.
Батуми едем.
Bütün bu yol böyle virajlı, uçurum kenarı şöyle. Ama güzel gidiyoruz yani Allah'ın izniyle. Valla dağlar, yüksek dağlar var burada. Tabi Rusya ile Gürcistan arasında bu dağ var. Bunu aşıyoruz şimdi. Gürcistan'a gireceğiz inşallah. Daha ne kadar devam edecek tabi bilmiyorum ama gerçekten de ama çok güzel manzarası var.
Ну, а это
Ve görüyorsunuz ki bazen iki tırın aynı anda geçemeyeceği kadar dar <clears throat> yollar. Fakat yani her yol hikayesinde olduğu gibi bu da eğlenceli bir şekilde. Şu manzaraya baksanıza. Bence Gürcistan'ı kesin gezilecek yerler listenize eklemeniz lazım. Tabii biz şimdi buradan bugün günübirlik geçeceğiz ama sanırım Gürcistan'a gelmek de şart oldu artık.
Не надо.
В черную в дыру.
Kenarı uçurum. Tır da girdi araya. Gözetleme noktası var bakın orada. Çok da güzel.
Это Северный полюс.
Yalnız bu tır kuyruğu bitmiyor. Vallahi birazcık kesildi, ondan sonra yeniden bu tırcı abilerimizi böyle bekletiyorlar. Vallahi işleri zor, Allah yardımcıları olsun. Gerçekten zor iş yani bu tır şoförlüğü. Manzara güzel ama meslek zor yani. Ama daha kaç kilometre gidecek bu kuyruk kim bilir. Bekle bekle bekle, nereye kadar ya? Buralarda sağlı sollu böyle lokantalar, restoranlar var, fırınlar var. Yol boyu artık çıktık şeyden, dağlardan normal yola indik. Yollar yine burada da güzel, fena değil. Tek şerit halinde böyle bir gidiş bir geliş ama rahat, fena değil, güzel yollar. Yine dediğim gibi böyle yolda da işte çiçekler, meyveler, her şey satıyorlar. Yağmura tutuldu. Hadi.
İyiyiz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Biz çok iyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyim.
Aferin sana. Nereye gidiyorsun?
Bir şey
Nereye gidiyoruz biz?
Batum Oteli'ye.
Ama öyle elini koyarsan Az kaldı. 20 kilometremiz kaldı Batum'a. İnşallah bugünü de bu şekilde noktalayacağız. Kazasız belasız bakalım. Hayırlısı.